Kapı açık bir evi var diyor. Gittim, kapı Konya tabirli gıyadalı deriz biz. Gıyadeli, az açık yani. Ömer'in baktım hoca eline almış tamburu. Ne yaptım? Biliyorsun o eseri hocam. Ne yaptım la re la, ne yaptım? Bir saat geçti Ömer'im. Kapıda duruyor. Allah Allah. Neyse sonra gözü bana ilişti. Hafız Ahmet ne zaman gidin oğlum gel içeri filan. Geleyim hocam, içeri girdim oturdum yanına diyor. Kimsesi yok hocanın biliyorsunuz. Tek başına. Hocam bir şey <laughs> sorabilir miyim? Sor evlat demiş. Bu eser sizin, bestesi sizin. Evet evlat. Ne yaptım kendimi nasıl aldattım elimle ruhumu ateşe attım diye bir eser. Evet. Bu eser sizin. Evet evlat benim. Hamiyet okuyor. Müzeyyen okuyor. Safiye okuyor. Münir Nurettin okuyor. Siz de hala ne yaptım diyorsunuz hocam. <laughs> Onlar okuyor evlat. Ben onun içindeki ruhu arıyorum. Bizim Türk musikisi ruh musikisi.
Tabii.
Gönül musikisi. Yani şimdi diyeceksiniz ki Batı müziği değil mi? Mozart'ın eserlerinde de buluyorsunuz aynısını yani.
Tabii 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 tabii.
Niye? Bozulmamış. Tamamen tek düze olmayan, içinde ruhu barındıran, onlar da değil mi hocam mesela?
Tabii.
O senfonilerde.
Ya aslında şey çok ilginçtir yani. Bizim bu hani şöyle diyeyim, Türk musikisi camiası içinde bu klasik Batı müziğine ya da başka bir müziğe karşı hiçbir aslında reaksiyon asla olmadı.
Ön yargı,
Hiç yok.
Asla yoktur.
Hiç olmadı.
husumet olmaz.
Asla yoktur.
Hiç olmadı yani böyle bir şey.
Biz Büyü Muhammed Özhan'la program yapıyoruz.
Hiç kimsenin
Bazı programlara başlamadan caz dinlediğini görüyorum, duyuyorum.
tabii tabii yani hiçbir zaman biz hani şöyle bir düşünce,
Yani şimdi hani anlatabiliyor, hiç öyle bir şey rastlamadım.
Hiç ağzından öyle bir şey duymadım.
biz şöyle bir düşünce içerisinde hiç olmadık.
Aksine rastladım.
Yani onlar olmasın, işte bu opera kapansın, bilmem senfoni orkestra,
Onları
Aksine destekliyorsunuzdur muhtemelen hocam.
hiç böyle bir şey olmadı.
İşte hocam saydı burada.
Yani hiçbir zaman aklımıza bile geçmedi.
Olmaz.